Merhaba arkadaşlar, bugün Agar.io oynuyoruz. İşte gördüğünüz gibi bugün Agar.io'da birinci olmaya çalışacağız. O yüzden biraz uzun sürebilir video. İşte başladık oynamaya. Burada biraz zorlu Agar.io, o yüzden işte yemeye çalışıyorum. Yiyeceğim, yiyeceğim, yedim. Arkadaşlar birinci eğer olabilirsek süper ve videoyu beğenmeyi unutmayın aşağıdan. Ne kadar beğenirseniz o kadar fazla video gelecek. Ne kadar beğeniyorsun o kadar fazla geliyor. En fazla bir 10.000 tane beğen gelmesi gerek. 10.000 tane eğer gelirse çok iyi olacak. O yüzden arkadaşlar bugün Agar.io'da birinci olmaya çalışacağız. Allah kahretsin. Aa, parçaladı bu herif bizi. Ya birleşmemiz gerekiyor. Biraz yiyip de birleşiliyor arkadaşlar. Bunu biliyorsanız. Evet, aynen yediler bizi. Lan çiğ köfte gibi yediler. Aa, yediler yediler.
Hadi.
Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Ay, öleceğiz öleceğiz. Arkadaşlar eyvallah. Öleceğiz ya.
Ye.
Kaçıyorum. Yedim. Hı? Yukarı gidiyorum. Yiyeceğim. Ah, kaçtı.
Oo, yanlış.
Ayrıldım istemeden. Yani yanlışına yediler yediler. Bilmiyorum. Arkadaşlar istemeden de olsa ayrıldık. Burada yanımda bir arkadaşım var. Adı Ayşe. Ayşe değil ya. Şaka oynuyorum. Öldü arkadaşım sana. Adı şu an yazıyor size. Yazmayı unuttu. Adım Mustafa. Benim de adım Mehmet.
Benim de adım Mustafa.
Videoya nasıl deniliyordu ya?
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ve istiyorum 5000 ya da 10.000 beğeni istiyorum. Çok güzel olur. Bir de ne kadar daha çok beğenirseniz o kadar daha çok video çekeriz. O yüzden
Fazla beğenmeye çalışın. Arkadaşlar şu an bir kere daha öldük mü videoyu burada kapatıyoruz.
Şu an bu kadarını söyleyebilirim. Bir dahaki videomuzda Ağar.io'yu çekeriz veya GTA San Andreas ve Farming Simulator 2015 çekeceğiz. Şu an öldüğümüz zaman son kez oynuyoruz. Öldüğümüz zaman videoyu burada bitiriyoruz. Arkadaşlar tam bir örümceğin arkasından kaçıyoruz. Adı Hedgehog. Kaçıyoruz. Aa, yediler bizi. İşte arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Hoşça kalın. Bye bye.